Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız Puma. 0 kilometrede bayiden çıktığı gibi bize geldi. Gizli özelliklerini ve video oynatma açtık. Beraber inceleyelim. Alarmını aktif ettik. Giderken hıza duyarlı kapıların kilitlenmesi, korna ile geri bildirim, video oynatma.
Ja, Mann, Jackpot, das ist mein Bruder.
Düştüm, etmiyorsun yardımda. Sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım gizli her tebessümümün ardında. Kül oldum yandım da, gül oldum soldum da. İnfazın yargında senin olsun kal kırma. Demir attığım tek limanımsın, uçuruma son bir adımsın. Kalmayacak dedim Rabbim yalvarırım yanılsın. Yine yangınlar.
Şarkı değiştiriyoruz.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çarem olur. Uyanmak zor sensiz, gel de rüyalara sor. Kendime zor geldim.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Hayallerim cehennemin dibine batarken ellerin kayboluyor ayrılığın yaramızın üstüne basarken.